Buraya tıklıyorum, tamam. Sonra noktalı virgül. Bölgemiz, bakın bölge dediği için, ülke ve bölge olduğu için siz en az şu ikisinden şuraya kadar seçmek zorundasınız. En az minimum seçim şeyiniz orası.
Evet, bu örnek olsun diye.
Fazla, fazla seçseniz de sorun değil, tamam mı?
Ben de basıyorum burada.
Çok fazla seçmeniz falan hiç sorun değil.
Buraya bak, Türkiye dedi ya. Türkiye'ye bir kere basıyorum.
Ondan sonra bak ben buraya kadar gelebildik mi?
Sadece A ile D çıkıyor.
Nokta virgül.
bir ve iki çıkmıyor. Neden?
Nokta virgül. Bu sefer normalde şu şekil seçiyorduk ya basınca.
A ile D çıkıyor.
Şimdi aşağı doğru seçiyor.
Ha, güzel bir şey. Peki siz tepeden mi seçtiniz yoksa şeyden mi seçtiniz? Şöyle seçtiniz mi?
Sonra nokta virgül.
Şöyle.
Seçtim.
Türkiye'nin nüfusu üçüncü satırda diyelim ki.
Ha, ikisini birden. Tamam.
Siz kolon bazında mı seçtiniz yoksa?
Pardon. Evet, sadece.
Üçe.
Biz e, satır bazında seçiyoruz bu sefer.
Tamam.
Şimdi yine nokta virgül.
Siz böyle yukarıdan kolon bazında seçmişsiniz.
Evet.
Aslında size çalışır mı diye desem ama satır bazında gidecek. Siz o şekilde yanlış çalışır.
Olmaz oldu.
Mesela şimdi diğer
Kolonu seçtiniz ya.
Tamam, şimdi oldu.
Satır bazında gitmez.
Şimdi oldu.
Hah. Hah, tamam.
seçiyor.
Şimdi oldu.
Mesela
Noktalı virgül iki.
İki yok.
kolon bize ne eşit oluyor?
Neden iki diyoruz? Çünkü bölge ikinci satırda, tamam.
Burada mesela garip garip bir şeyler yazsak bu da eşit.
Bölge ikinci satırda. Şurada. İkinci satırda bölge. Satır satır gidiyoruz. iki noktalı virgül tam eşleşme.
Evet, tamam oldu. Evet, bu daha kolaymış.
Tamam.